Merhabalar, yeni bir yayınımıza hoş geldiniz. Bugün size özellikle Ukrayna üzerinde meydana gelen gelişmeleri, savaş tehlikelerini, işgal haberlerini ve bu konuda uluslararası diplomaside neler olup bittiğini anlatmaya çalışacağım. Her şeyden önce Avrupa ile Rusya arasında önemli ve büyük bir ülke olan Ukrayna, 2000'li yılların başından bu yana sürekli gerilim halinde, sürekli tartışma halinde Rusya yanlarıyla Batı yanları arasında seçimlerde olsun bazı tartışmalar, birbirini yenmeler ve özellikle Batı tarafından sürekli desteklenen güçler vardı ve bunlar varlığını uzun bir süre devam ettiler ve bütün bu sürecin ardında 2010'lu yıllardan itibaren o dünyada genelde de bilinen turuncu devrimlerinin yaşandığı bir ülke haline geldi. Çünkü Batı yanları turuncu renklerini kullanarak orada Rusya yanlarını devre dışı bırakma ve hükümeti oradan alma konusunda hamleler yaptılar. Önce bir Batı yanları kazandı, sonra Rusya yanları ve en sonunda da 2014 yılında Batı yanlarının, Batı'nın da tam desteğiyle bir darbe gerçekleştirildi ve dönemin devlet başkanı Yanukoviç görevden devrildi. Büyük Maydan gösterileri ve ondan sonra da Ukrayna'da asıl olarak Rusya yanları büyük bir şekilde güç kaybetti ama bu süre içerisinde tabii ki Rusya'da olanlara seyirci kalmadı. Burada iki önemli hamle yaptı. Birincisi Ukrayna açısından büyük önemi taşıyan Karadeniz'e sınır olan Kırım'ı bir referandumla topraklarına kattı. Çünkü bütün bu tartışmalar olduğu sırada Rusya askeri olarak Kırım'ı işgal etti. Sonra da topraklarına kattı. Ama diğer taraftan da Rusya ile sınırı olan Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesini, Lugansk bölgesini de Rusya yanları kontrol etmeye başladı ve özerkliğini ilan ettiler. Yani Rusya'da bu şekilde Ukrayna'dan hemen elini çekmedi Batı'nın bu darbe girişimine karşısında. Şimdi 2014'ten itibaren Batı ile Rusya arasında, Ukrayna arasında üzerinden sürekli bir gerilim, bir hesaplaşma ve birbirine karşı bir mevzi kazanma süreci devam ediyor ve bütün süreç gelinin aşama aşama baktığımızda Batı ambargoları uyguladı Rusya'ya, özellikle Kırım'ın işgaliyle birlikte bunun kabul edilemeyeceğini dile getirdi ve böylece bu süreç geldiğimiz noktada ise Kırım'ın Rusya'nın parçası oldu ama Avrupa'nın ve Batı'nın kabul etmediği bir süreç. Diğer taraftan ise Donbas bölgesinde de Rusya yanları mücadeleye devam ediyor ve şu anda özellikle Ukrayna ordusu bölgeyi eline geçirmek için çok büyük çaba sarf etti ama şu anda amacına ulaşmış değil. Bütün bunların olduğu dönemde Rusya kendisinin batı sınırına, Ukrayna'nın doğu sınırına 100 bin kişilik bir ordu yığınağı yaptı. En azından Avrupa basında çıkan haberlerde bu ifade ediliyor. Ve son günlerde bu 100 bin kişilik orduyu da arttırdığını, tatbikatlara başladığını Baltık Denizi'nde, kuzeyde ve büyük bir askeri yığınak yaptığını haberleri veriyorlar. En azından bu konuda bu şekliyle gelişmelerin olduğu belirtiliyor. Bu askeri yığınak özellikle Amerika ve diğer Avrupa ülkeleri tarafından Ukrayna'nın Rusya tarafından işgal edileceği olarak yorumlanıyor ve bu konuda sürekli yayın yapılıyor. Yani Rusya her an Ukrayna'nın tümünü işgal edebilir. Bu çerçevede Rusya'ya sürekli uyarılar yapılıyor. Bu konuda eğer işgal edilirse kesinlikle buna sert bir cevap verileceği dile getiriliyor. Bunun üzerine şimdi diplomasi trafiği yoğunlaşmış durumda. Önce 10 Ocak'ta Cenevre'de Amerika-Rusya Güvenlik Konferansı toplandı ve bu güvenlik konferansında bir anlaşma sağlanamadı ama taraflar birbirine özellikle neler istediklerini ifade ettiler. Ardından NATO Rusya Güvenlik Konseyi toplantısı yapıldı ki bu Kırım'ın işgal edilmesinden sonra 2019'dan beri yapılmayan Rusya ile NATO arasındaki ilişkilerin ve diplomatik görüşmelerin kesildiği, en son işte Rusya'daki NATO'daki Rusya görevlilerinin akreditasyonu iptal edildiği bir sürece kadar gelmişti. Şimdi bunlar tekrardan hızlandı ve hafta başında Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock Kiev'e gitti, Moskova'ya gitti, taraflara diyalog yoluyla sorunun çözülmesi önerisinde bulundu. Ve mümkünse Normandiya formatının, yani Almanya, Fransa, Rusya ve Ukrayna'nın doğrudan katıldığı Normandiya formatının tekrardan hayata geçirilmesini çağrısında bulundu ve savaş yerine diyaloğu öne çıkardı. Bu görüşmelerin ardında bugün itibariyle, bugün 21 Ocak Cuma günü bu sefer Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken ile Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov yine Cenevre'de bir araya geldiler. Bu görüşmeden önce tabii ki Blinken hem Kiev'e gitti, Ukraynalı mevkidaşıyla görüştü hem de Berlin'de Almanya, Fransa ve İngiltere Dışişleri Bakanlarıyla görüşmeler yaptı. Özellikle Kiev'de Ukrayna'nın arkasında olduğunun mesajını net bir şekilde verdi. Her türlü desteği vereceklerini söyledi. Yine aynı süre içerisinde Amerika, Amerikan silahlarını alan ülkelerin bunları Ukrayna'ya satabileceği konusunda bir karar çıkardı Dışişleri Bakanlığı. Bunun üzerine İngiltere, Estonya, Letonya gibi ülkeler ellerindeki Amerika silahlarını bu sefer Ukrayna'ya vermeye başladılar ve öyle görünüyor ki Ukrayna bundan sonra NATO ve müttefikleri tarafından hızlı bir şekilde silahlandırılacak. Silahları veren ülkelerin arasında tabii ki Türkiye'de var, biliyorsunuz SİHA'ları daha önce Ukrayna'ya vermişti ve bu konuda Rusya ile Türkiye arasında bir gerilim de olmuştu. Çünkü SİHA'lardan bir tanesi Donbas bölgesinde düşürülmüştü ve Rusya bunu sabitlemişti. Şimdi bütün bu diplomasi trafiği içerisine baktığımızda bir ne oluyor? Amerika örneğin bu bölgede ne istiyor? Neden bu kadar yoğunlaşmış bir şekilde Ukrayna üzerinden Rusya ile ilişkileri geriyor? Her şeyden önce Amerika'nın başlıca amacı son yıllarda askeri olarak güçlenen Rusya'yı bir frenlemek, askeri olarak sınırlandırmak ve bu sınırlama çerçevesinde eğer mümkünse Rusya'da bir rejim değişikliğine gitmesi, yani Batı yanlısı bir rejimin iş başına gelmesini sağlamak. Ama aynı zamanda Avrupa'da özellikle Almanya, Fransa gibi ülkelerin Rusya ile iyi ticari ilişkileri var. Yani Amerika'nın ticari olarak rakibi olan bu ülkeler Rusya ile iyi ilişkiler sürdürdükçe ekonomik olarak avantajlı pozisyona geçiyorlar. Şimdi eğer tansiyon artırılırsa, muhtemel bir savaş durumuna giderse o zaman bu ülkelerle Rusya arasındaki ilişkilerde önemli bir şekilde zayıflamış olacak. Yani faktörlerden bir tanesi bu. Rusya'nın eskiden etki alanındaki olan bölgeleri bu sefer daha fazlasını NATO'ya dahil etme, ki bu tartışma çok önemli çünkü Ukrayna'nın kısa bir süre içerisinde NATO'ya üye yapılması tartışmaların ana noktalarından bir tanesi. NATO ve Amerika her ülkenin özgür bir şekilde hangi ittifaka üye olacaklarına karar verebileceğini söylüyorlar. Bu çerçevede yine Gürcistan'ın NATO'ya üye olması gerektiğini söylüyorlar. Rusya ise kendi doğusunda bir güvenlik garantisi istiyor. Yani bütün bu üyelikler, bütün bu hareketler olduğu takdirde Rusya'nın güvenliğinin tehlikeye düşmemesini Amerika'dan yazılı bir belge istiyor ya da NATO'dan yazılı bir garanti istiyor ve bu gerçekleştiği takdirde ancak bazı adımların atılabileceğini söylüyor ama bu açıktan Ukrayna'nın NATO'ya üye olacağı, Avrupa Birliği'ne üye olacağı anlamına gelmiyor. Bu konuda bir açık çek vermiyor. Aynısı Gürcistan için. Bütün bu tabii ki yeni bir tartışma değil. Yani Sovyetlerin dağılmasından sonra benzer tartışmalar olmuştu ve o dönem Rusya yine güvenlik garantisi istemişti ama verilen güvenlik garantileri adım adım ihlal edildi ve gelinen aşamada Rusya batıdan kuşatılmış bir ülke ve bu Rusya'daki egemen güçleri de Rus yönetimleri de Rus sermayesini de korkutuyor. Yani kendisinin de kuşatılacağını düşündüğü için bu konuda bir geri adım atmak istemiyor. Diğer tarafta tabii ki Batı ile ilişkiler açısından baktığımızda Rusya artık eskisi gibi değil. Çin'le de diyaloğu geliştirerek dünya üzerindeki paylaşım mücadelesinde bir önemli aktör olduğunu bu süreçte gösterdi. Suriye'de de gösterdi. Yine Libya'daki gelişmelerde de gösterdi. Bu nedenle bir güçlü bir aktör olduğunu ortaya koymak istiyor ama aynı şekilde bu süreçte kendisi de geri adım atmak istemiyor. Önemli ve özellikle etkisi altında olduğu bölgelerde böyle bir geri adım atma niyetinde değil ama öyle görünüyor ki Amerika'da tansiyonu artırarak Ukrayna üzerinden bir çatışma gerçekleştiği takdirde hem Rusya'yı ekonomik hem de askeri olarak güçten düşürmenin planlarını yapıyor. Çünkü bölgesel böylesine bir durum olduğunda bölgesel bir savaş tehlikesi aslında Avrupa'nın kapısında duruyor, kendisini hissettiriyor. Görüşme trafiğine bakarsak kısa bir sürede bir uzlaşmanın olması beklenmiyor ve tansiyon yükseldikçe bloklaşmalar ve ülkeler arasındaki gerilim artacak ve NATO aslında Amerika bununla aynı zamanda NATO üyeleri arasında bir disiplin de gerçekleştirmek istiyor. Türkiye gibi, Macaristan gibi ve diğer ülkeler kimi zaman Rusya ile yakın ilişkileri güçlendirip ticari ilişkilerine öncelik veren ülkelere ise NATO'nun çıkarlarının belirleyici olduğunu ve bu ülkelerin artık eskisi gibi Rusya ile yakın ilişki içerisinde olmayacağını ve olmaması gerektiğini bu gerilim üzerinde aslında bir şekilde söylüyor. Onun için gerilim uzun sürecek, büyük bir savaşa dönüşür mü onu bilemeyiz ama baktığımızda bir taraftan büyük silah tekelleri silah satmaya devam ediyor. Başta Amerikalılar ama diğer ülkelerin silah tekelleri de silah satmaya devam edecek. Yine Doğu Avrupa ülkelerine konuşlandırılmış çok sayıda NATO askeri var ve sürekli biliyorsunuz Defende adı altında tatbikatlar yapılıyor Rusya sınırında ve bir kuşatma denemesi aslında bakarsanız. Bütün bunların önümüzdeki süre içerisinde bölgede savaş riskini arttıracağını, paylaşım mücadelesini arttıracağını ve Rusya'nın bu süre içerisinde geri adım atmaya niyetinin olmadığını bugünden söyleyebiliriz. Ama Rusya'nın içerisinde nasıl olur, bölgedeki ülkelerin tavırları ne olur bilemeyiz ama şu görünüyor. Avrupa kamuoyu da aslında Almanya'dan başlayarak birçok ülkede Rusya'ya bir savaşla mı gidilmesi lazım ya da Rusya bütün Doğu Avrupa'yı tekrardan kendi kontrolüne almak mı istiyor? Bu tartışma devam ediyor. Bazı kesimler Rusya'ya ticari ve ekonomik ilişkilerin bozulmamasını, diyaloğun bozulmamasını ve sorunların diyalog yoluyla çözülmesini öneriyorlar. Ama özellikle sosyalizm düşmanı, eski Sovyetler Birliği düşmanı olan kesimler ise güçlü bir şekilde neredeyse Rusya'ya haddinin bildirilmesini ve bunun üzerinden bir siyasetin geliştirilmesini istiyor. Onun için de savaş yöntemini, silahlanma yöntemini alabildiğince çok fazla dillendiriliyorlar. Bu gelişmeler uzun bir süre daha Ukrayna eksenli olayların ve diplomasinin devam edeceğini gösteriyor. Öyle görünüyor ki bu yıla Ukrayna'daki gelişmelerin hangi yöne doğru gideceği, yani bir diyalog ve uzlaşma mı, bir savaş üzerinden tarafların birbirini geriletmesi mi üzerinden süreceğini aslında bu yılın bu açıdan önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.